Korkusuz yazar Ahmet Takan, Süleyman Soylu istifa edip etmemek konusunda kararsız kaldığını yazdı. Soylu'ya yakın bir isimle yaptığı görüşmeyi aktardı. Takan'ın bugünkü yazısı şöyle: Bir sabah uyanıyoruz, duyuyoruz ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu görevden alınmış. Bir sabah kalkıyoruz, işitiyoruz ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu istifa etmiş. İşte öyle. Klasik Ankara sabahlarından birini daha yaşadık dün. AK Parti eski milletvekili Fevzi Bey İşbaşaran, önceki gün gece saatlerinde Twitter hesabından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun istifa ettiğini, Tayyip Erdoğan'ın ise bakanlık için MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye iki isim önerdiğini iddia etti. Neyse ki İçişleri Bakanlığı dün sabah saatlerinde gecikmeden imdadımıza yetişti. Bakanlığın Twitter hesabından yapılan açıklamada Bakanımız Sayın Süleyman Soylu başkanlığında bakanlığımızda güvenlik ve koordinasyon toplantısı gerçekleştiriliyor denildi. Bir de fotoğraf karesi konuldu. Gördük ki Ankara Soylu istifa etti iddialarıyla çalkalanırken toplantıya Bakan Soylu ile birlikte Bakan Yardımcıları Muhterem İnce, İsmail Çataklı, Tayyip Sabri Erdil ve Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin ile Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş katılmış. Böylece tam kadro yıkılmadık, ayaktayız. Bakanlığın en ağır topları da Bakan Bey'in arkasında duruyor mesajı verildi. Hal böyle olunca da cumartesi günü duyduğum önemli bir kulis haberini yazmak farz oldu. Baştan söyleyeyim de sonra beni bayat haberler yazmakla eleştirmeyin. Geride bıraktığımız hafta itibariyle başkent kulislerinde bu hafta çok sıcak gelişmeler olabilir beklentisi iyice yükseldi. Harareti biraz da yaş toplantısında alınması beklenen kararlar ile ilgili beklentiler de yükseltiyor. Ancak her türlü kulisin odağında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu var. Sıra geldi bomba kulise. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya çok yakın bir kaynakla yaptığım sohbette tek soru sordum. Süleyman Soylu ne yapacak, ne yapmayı düşünüyor? Kaynağım ortada kaldı. Kendisi de ortada kaldığını düşünüyor yanıtını verdi. Nasıl yani diye sormamı bile beklemeden makinalı tüfek gibi şunları sıraladı. Bakan Bey'e kalsa istifa etmekte bir an bile tereddüt etmez. Benim bildiğim Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan istifa etsin mesajı göndermiş. İki defa bu mesajı Binali Yıldırım Bey'in getirdiğini çok net biliyorum. Ama Bakan Bey bu duruma çok üzüldü. Sayın Bakan bana neden Binali Yıldırım mesaj getiriyor? Beyefendi istifamı istiyorsa bana neden kendisi doğrudan söylemiyor? Üstelik ben bunun bir tuzak olmadığını nereden bileyim? Binali Bey benim muhatabım değil. Onun sözlerinin bende hiçbir hükmü yok. Binali Bey'e inanıp istifa etsem sonra beyefendi de bana ben istifa et dedim dese ne olacak? Tuzak olup olmadığını nereden bileyim? Diğer taraftan da Sayın Devlet Bahçeli bana sormadan hiçbir hareket yapma, sakın ha istifa etme mesajları gönderiyor. Ortada kaldım diyor. Şimdi sormak lazım. Bu seviyede devlet adamı olduğunu iddia eden bir siyasetçinin kendi kendine karar verme iradesi, yeteneği yok mu? Şu tuhaflığa bir bakın. Devlet kademesi ve dillerden düşürülmeyen beka kriterinde en kritik noktalardan birinde duran bakan için her gün ortalığa yeni bir iddia atılıyor ve o bakan saraydaki kendi alanını bile ilgilendiren toplantılara davet edilmiyor. Sonra sosyal medya hesaplarından fotoğraf verilerek devlet idare ediliyor. Bir padişahın ya da kralın yönetimi altında olan halk, reaya, Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarından itibaren kullanılmaya başlanmıştır. Ne acıdır ki yaşananlar gösteriyor, hala bu kültür devam ediyor. Sonuçları da böyle oluyor.